Bir kahveyle gelmiş ama arkadaşlar o kahveyi verirken o kadar güzel bir tebessümle vermiş ki Howard Schultz cebindeki ajandasını çıkartmış. Burası da bir altı çizilmesi gereken şey. Eğer şu an yanınızda bir iki bin on dört ajandası yoksa plansız yaşıyorsunuz arkadaşlar. Kaç kişinin var merak ettim. Güzel. Yüzde iki falan düşünün. Onun için bence daha yeni yıl başlamışken yapmanız gereken en önemli şey mutlaka bir iki bin on dört ajandası alın ve yanınızda gezdirin. Çünkü yazmazsanız gerçekleşmiyor. Hayaliniz var. Beyninizde uçuşuyor. Yazarsanız olur arkadaşlar. Onun için hep dünyada şu kavram ifade ediliyor. Lütfen bunu yazın bir köşeye. Pioneer olmak. Pioneer. Pioneer var ya bizim dediğimiz. Pioneer ses sistemi. Eğer dünyada pioneer olmazsanız first follower olursunuz. Yani ilk takip eden. Pioneer olman, yani öncü olmanın birinci yolu mutlaka bir ajandayla gezmektir. Ben gezdiriyorum sürekli yanıma. Fırsat olduğu zaman yazıyorum. Telefonlardaki elektronik ajandalarla alakası yok. Mutlaka kalemi alacaksınız. Yarınki programınızı yapacaksınız. Haftalık programlarınızı yapacaksınız. Ama bir şeyi sakın unutmayın. Ben üniversiteden mezun olurken hocam bana şöyle bir şey söyledi. Dedi ki ya Bünyamin dedi. Çok önemli bir şey yap dedi. Ne bildiğin değil, kimi tanıdığın önemlidir demişti. Arkadaşlar. Ve bana bir tavsiyede bulunmuştu. Ben bu tavsiyeye uyuyorum. Her gününü, her günün tematik yaşa demişti. Şu demek bu. Mesela örnek veriyorum. Bakın çok önemli bu. Bunu lütfen uygulayın. Uygulamasanız siz bilirsiniz. Uygularsanız kazanırsınız yani. Arkadaşlar ben her pazartesini örneğin yeni insanları tanıma günü ilan ediyorum. Her günün bir anlamı var benim için. Yani her pazartesi benim için normal bir pazartesi değil. O pazartesi uyandığım zaman diyorum ki mesela işte İsa Beyliğe geldik. İşte Bezci Koleji değil mi? Bezci Koleji'ndeyiz. Bezci Koleji'nde işte birkaç arkadaşla tanıştık. Bir sonraki pazartesi onlara mail atmayı tercih ederim ben. Eski arkadaşlarıma tekrar Facebook'tan ne haber demenin anlamı yok. Veya WhatsApp'tan bir şeyler yazmanın anlamı yok. O gün benim ağırlıklı olarak ilgilendiğim kişiler yeni insanlardır. Yani haftanın pazartesi günleri benim yeni insanlar tanıma günümdür. Diğer günlerinde bir anlam var benim için. Bunu da siz de yaratabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu gülme olayı çok önemli. Bakın Japonya'da Toyota kültürünü incelerken şunu gördüm. Dünyada şu an kurum kültürünü en iyi geliştiren şirket kimdir derseniz kesinlikle Toyota. Araba firması. Onların kurum kültürünü incelerken şunu görmüş. Adamlar şöyle yapmışlar. Çok ilginç. Mesela demişler ki gülme zorunlu çalışanlarına. Ne yapmışlar? Şunu. Tabii Starbucks onlardan almış. Starbucks anlatmam lazım. Starbucks o adamdaki gülüşü görünce cebindeki ajandayı çıkarıyor ve şu cümleyi yazıyor. Howard Schultz. Diyor ki ben çalışanlarıma bu kadar para verdiğim halde niye bu kadar güzel gülmüyorlar? Soru şu. Dönüyor Washington'a. Washington'da yönetim kurulunda dile getiriyor. Diyor ki ya bizim çalışanlarımız niye bu kadar içten gülmüyorlar müşterilere? Mesela emlakçı beyefendi var. İsminiz neydi? İlker Bey vardı. İlker Bey'le yolda karşılaştık. Terziyi sorduk. Ya dedi nereye gidiyorsunuz? Dedik valla seminere gidiyoruz. Nerede dedi? Bezci Koleji'nde. E ne zaman? Saat on dörtte. Ben de geliyorum dedi. Beyefendi gitmiş, tıraş olmuş, hazırlanmış ve gelmiş. Bir alkış alalım mı ya? Çok önemli. Hakikaten.
Yani bu çok önemli. Ya Türkiye'de çok az rastlanan bir şey. Ben ilk gördüğümde İlker Bey'de gördüğüm şey harika bir gülüşü vardı. Çok güzel gülüyordu. Şimdi adam sormuş ya, demiş ki benim çalışanlar niye bu kadar güzel gülmüyorlar? Araştırmışlar, araştırmışlar. Ya gülmenin bir şeyi yok ki, eğitimi yok ki. Ama bulmuşlar. Çok ilginç. Herkes lütfen ellerini yanaklarına götürebilir mi şu an? Herkes ellerini şöyle götürsün yanaklara. Yapmayan var mı? Böyle asi tipler var mı aranızda? Yok. Yapan var. Arkada bir tane görüyorum var. Ne yapacağım diyor ya. Bak. Arkadaşlar yukarı doğru sıkıştırın şimdi. Sıkıştırın. Bu önemli bir egzersiz. Kaldır kaldır kaldır. Sıkıştır. Gözler Japon gibi olsun. Çekil. Harika, süper. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Gülme egzersizi. Bunu ne zaman yapacaksınız? Her sabah on dakika yataktan hemen kalktıktan sonra yaparsanız arkadaşlar bir buçuk ay sonra yüzünüzde çok doğal bir tebessüm olur. Hocam tebessüm olunca ne olacak? Türkiye'de kendi başına gülene deli diyorlar. E şimdi biz gülünce ne olacak? Arkadaşlar çok basit. Şu oluyor. Beden dilinde aynalama diye bir şey var. Aynalama tekniği. Eğer siz bir yere <clears throat> bu arada bir su alabilir miyim? Gülerek giriyorsanız arkadaşlar, gülerek giriyorsanız otomatikman karşınızdaki insanlar da gülüyor. Çünkü beden dili iletişimde yüzde kaç? altmış beş. Yüzde otuz üç ne söylediğiniz, yüzde beş falan o civarlarda ses tonunuz. Arkadaşlar nasıl durduğunuz tam yüzde altmış beş etkiliyor. Ve bundaki temel başarı ne biliyor musunuz? Aynalayabilmek. Karşınızdaki insan ayak ayak üstüne attıysa siz de atın. Hadi gel Samet yapalım hemen. Pratik yapalım. Yorulmuyorsun değil mi? Tamam gel. Otur bakalım. Samet gel karşıma geç şimdi. Şimdi Samet. Şimdi aynalama şu arkadaşlar. Çok basit yapıyorum. Bunu lütfen siz de yapın. Mesela bir hocanızla falan oturuyorsunuz yaparsınız. Bunu büyüklerimize karşı yapmayalım elbette. Çünkü bizde bir saygı kültürü var biliyorsunuz. Bir kültürümüz var. Mesela Samet beni taklit et. Bakın. Aferin süpersin. Muhtemelen yani bizim ne yaptığımızı bilmeyen bize deli falan diyor şu an. Muhtemelen. Bak arkadaşlar olay bu. Karşınızdaki insan ne yapıyorsa siz de bir yerden sonra aynısını yapıyor. <laughs> Sadece konuşma. <laughs> Arkadaşlar onu taklit edebilirseniz başarılısınız demektir. Alıyorsunuz. Şimdiki birazdan göstereceğim örneklerini. Devlet adamları şu an bunu yapıyorlar. Biz önceden bunu yapamıyorduk. Mesela şöyle düşünün. Bir devlet başkanı geliyor. Adamın ceketinin düğmeleri açık. El cepte. Sizin devlet başkanınıza bakıyorsunuz. Önler ilikli böyle duruyor. Nasıl bir imaj var sizce? Ezik psikolojisi. Çok önemli. Onun için hemen aynalayın. Yani o güç dengesini yakalayın. Kendi ilişkilerinizde de böyle davranın. Arkadaşlar birileriyle çıkıyorsunuz. İlişki yaşıyorsunuz. Bu hayatın bir gerçeği. Bunu saklayamayız ki. Yani hiçbir zaman Birlikte olduğunuz arkadaşınıza karşı da ezilmeyin. Her zaman dik durun. O ezik kelimesi çok önemli bir kelime bana göre. Her zaman dik durun. Çünkü herkesin mutlaka güçlü bir yönü vardır. Eğer o güçlü yönünüzü bulursanız arkadaşlar hayatın şifresini yakalamışsınız demektir. Zaten bunlardan bahsediyoruz. Onun için öncelikle ama öncelikle aynalamayı yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar peki ben ikiyi buldum. Gel sana. İkiyi gördüm. Sarıldım ona arkadaşlar. Peki ona ne söyleyeceğim yedi saniye içinde? Burası önemli. Dostluk, arkadaşlık ve sevgi. Süpersin. Arkadaşlar ve dokunun. Vurma sen, vurma. Şey, platin, platin var. <laughs> Ben böyle kurtarayım, tamam. İkiler, hemen üçlere geçiyorum. Zamanı biraz tasarruflu kullanayım. Arkadaşlar bu üçleri tanırsınız. Şöyle marka düşkünüdürler. Mesela gider Lacoste alır, timsahsız Lacoste almaz. Çok yakışsa da almaz. Niye Lacoste olduğu belli değil. Timsah gözükecek. Nike'ın mutlaka çiziği gözükür arkadaşlar. Veya hangi markayı aldıysa onu gösterir. Yani gözüne gözüne sokar. Saatin markası bellidir. Marka dışında asla bir şey giymezler. Gardıropları ağzına kadar doludur. Her çeşit kıyafet vardır ve en fazla kredi kartı harcaması yapan da bunlardır. Erkeklerde mutlaka saçlar jölelidir arkadaşlar. Her zaman sportif bir duruş vardır hareketlerinde ve başarı odaklıdırlar. Hedefe giden bütün yollar mübahtır kelimesini söyleyen bir üç numaradır. Yani hedefi göster, eğer orada çok büyük menfaati varsa herkesi satabilir. Hırslıdır, canavar gibi, kendisi için çalışır. Ekip için çalıştığını zannedersiniz, alakası yok. O kendisi için çalışıyordur, bir şeyler yapmaya çalışıyordur. Peki arkadaşlar, üçü tanımak çok kolay. Özellikle hanımefendilerde mutlaka bir fular kullanır, broş kullanır. Böyle bir duruş vardır. Yani ben, ben buyum duruşunu mutlaka görürsünüz. Karşıdan gördüğünüz zaman arkadaşlar, mesela gelir bildiğimiz ciddi bir iş adamı vardır ve bu çapraz duruşu yapıyorlar. Bakın ayaktan görürsünüz. Diğeri çok planlıydı. İkincisi çok sarılmıştı. Üçüncüsü son derece bir rakip edasıyla. Bakın ele görüyor musunuz? Ve eli adeta burada bir güç gösterisine dönüyor arkadaşlar. Ve üç saniye veya yedi saniye arasında kullanmanız gereken cümle onun başarıları almak istiyorsanız. Mesela çok enteresan. Başarı. Hani biraz önce size bahsettim ya Erzurum Üniversitesi'nde. Gittiği zaman hocam ben dedim yani bir üçün odasına girdiğiniz zaman almış olduğu plaketler, madalyalar hep böyle masanın arkasındadır. Onu mutlaka ama mutlaka orada görürsünüz arkadaşlar. Onu gördüğünüz zaman ya adamın sen niye halini hatırını soruyorsun? Bırak ya halini hatırını. Adam oraya koymuş. Niye koyduğunu zannediyorsun? Sen gör diye ve muhabbetini yap diye. Sen onu gördün mü ve onun sohbetini yaptın mı işte karşıdaki insanı alabiliyorsun çok rahat bir şekilde. Şimdi bir kişi de alabilir miyim sahneye? Bir şey yapacağım. Çok önemli bir şey. Alabilir miyim sizi? Buyurun gelin.
Ben şu hoca beni tahtaya kaldırmasın diye doktora da bile en arkada oturuyordum. Çünkü bir travma oluşmuştu yani tahtaya kaldırır korkusu. Arkadaşlar hepimiz olimpiyatları falan izliyoruz. Olimpiyatlarda yani sporda bu işin ne kadar önemli olduğunu gösterme adına bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Bakın çok önemli. Bir kişi de mikrofon tutabilir mi? Şöyle ben hareketleri yaparken. Hocam sen yapabilir misin? Size zahmet olacak. Buyurun. Hocam da biraz altı olduğu için tedirgin oldu. Altılar çıkmazlar sahneye. Altında ne olduğunu anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle yandan dur hocam. Şöyle. Şimdi olimpiyatları falan izliyoruz. Orada o koşucular falan var ya, genelde siyahi vatandaşlar falan filan. Biliyorsunuz o e, ayaklarını bir şeye koyuyorlar. Var mı beden eğitimi bölümünde okuyan aranızda? Ne o ayağımızı koyduğumuz şeyin ismi? Takoz. Takoz, süpersiniz. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir, iki ve üç numaralı kişilik tipi olan e, üç karakteri orada yarıştırdığımızı düşünün. Yani hasbelkader Türkiye'de başarılı oldu. Sizi aldılar, olimpiyatlara kadar gittiniz ve orada bir başarı elde edeceksiniz. Doğru mu? Fakat yanlış. Niye yanlış? Çünkü sporcu dediğiniz üç numaralardan seçilir. Avrupa ve Amerika bu yüzden sporda başarılı. Biz bunu algılayamadık. Kişilik tipini çözemediğimiz için sıkıntı var. Adama bakıyorsun, boylu poslu, iyi koşuyor ama götürüyorsunuz orada patlıyor. Ne patlıyor? Yapamıyor işte. Yapamamasının en önemli sebeplerinden bir tanesi maalesef kişilik tipinin uygun olmaması. üç numaralı kişilik tipini seçip göndermezseniz başarısız oluyorsunuz. Zaten durum ortada. Şimdi arkadaşlar bakın. Mesela ben şu an bir bir numarayı yapıyorum. Hasbelkader Türkiye bir bir numarayı oraya gönderdi. Bakın aklımdan geçenleri söylüyorum. Biraz onlar ısının şimdi arkadaşlar. Koşma, koşacak gibi. Sizin isminiz neydi? Melih, ısınsana biraz. Yap hocam, baksana bizde de kundura var. Yani problem yok. Şimdi arkadaşlar yarış başlayacak. Ben şu an bir birin o an ne yaptığını söylüyorum. Neydi? Planlı, programlı bir tip değil mi arkadaşlar? Bakın. Kafasından bunlar geçiyor ve bunu yapıyorlar. Gerçekten bunu yapıyorlar. Bakın. Size abartılı gelmesin. Çünkü bunlar çok ciddi, yüzde seksen iki bilimsel tutarlılığı var söylediklerimin. Eğiliyor. Ellere bakar mısınız? Bir kendini hallediyor. Siz arkadaşlar yarışacakmış gibi yapın. Siz normal davranın. Nasıl istiyorsanız. Hayır, yani bir birin yanında böyle yaparsanız rahatsız olur. Niye biliyor musunuz? Çünkü yamuk hareketler yapıyor şu an. Kafasından neler geçiyor ben söylemiyorum. Hareketler bu. Şimdi arkadaşlar o an saliseler önemli. Aklınızdan bunların geçmemesi lazım. İki yapayım mı? Bakın iki şöyle. Hocam gel. Şimdi iki, bakın. Arkadaşlar.
Bu çocuk biraz garibana benziyor. İnşallah bu kazanır. Allah yardımcı olsun. Şimdi bakın çok önemli bir şey. üç olduğu zaman basıp gidiyor. Çok teşekkürler. Siz alabiliriz. Şimdi bir şey, e, geçen sene Survivor'da, geçen sene televizyon izliyordum, bu sene izleyemiyorum. Geçen sene bir tane Erhan diye bir çocuk vardı, hatırlıyor musunuz Survivor'da? Jockey. O jockey'i niye götürdüklerini biliyor musunuz oraya? Kaşına gözüne hasret kalmadılar değil mi? O Dünya Fair Play ödülünü almıştı. Onun için götürdüler. Neden Fair Play ödülünü almıştı onu da söyleyeyim size. Türkiye'de en önemli at yarışı Gazi Koşusu'dur. Gazi Koşusu'nda videosunu izleyebilirsiniz eve gittiğinizde Google'dan, YouTube'dan. Şimdi yarış başlıyor. Erhan bildiğimiz iki numaraydı. Zaten Survivor'da habire odun taşıyordu çocuk. Onları mutlu etmek için. Düşünün yani. Enteresan. Şimdi yarış başladı. Gazi Koşusu. Rakibi, Erhan'ın rakibi, yandaki jokey atın yularını elinden kaçırdı. Erhan ne yaptı biliyor musunuz? Yo, yarış devam, durdurma imkanı yok ki. Devam ediyor. Geldi, yuları aldı, adamın eline <laughs> verdi, yarışa devam etti. Yularını verdiği çocuk da birinci oldu arkadaşlar. Bunu sadece bir iki numara yapar. Enteresan. O yüzden Dünya Fair Play ödülü aldı. Şimdi arkadaşlar var ya, bir üç numara olsa şunu yapar. Çok teşekkürler. Bir üç numaranın yapacağı hareket bu. Gördü değil mi? Devam eder, mümkünse bir tane daha tekme atabilir yani. Çünkü bırakmaz. Hazır suyu elime almışken bir şey anlatayım size. üç bitti, dört, beş, altı, yedi, sekiz.